Arkadaşlar merhaba. Bugün lanetli Po oynayacağız, değil mi?
Evet.
Lanetliymiş, korku oyunuymuş.
Bu arada arkadaşlar, ben kendimi değiş kendimi değiştirmedim de adımı değiştirdim.
Ya hiç merak etmiyorlar. Hadi iki oyuncuya gir.
Gir. Dur, katıla basamadım. Bastım. Hadi.
Ben de girdim. Ya niye çıktın?
Ben çıkmadım.
E çıktın.
Ne?
Ya ben gittim. Kaan hiçbir yere dokunma demedim mi? Ne yaptın? Arkadaşlar tamam tamam gidiyoruz gidiyoruz tamam gidiyoruz, yaşasın. Şimdi komik güzel bir tane oyuna gireceğiz.
Ne? Ne?
Tatlı bir tane oyuna gireceğiz.
Bu ne? E?
Bak. Tatlı o. O tatlı.
<laughs>
Bak gördün mü? Çok tatlı değil mi? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun Po'ya? Po'ya ne yapıyorsun? Po'ya ne yapıyorsun?
Bak göz kırpıyor.
Ben taşıyorum onu.
Ne? Nasıl taşıdın?
Bırakayım. Fii, uçtu.
Dur ben de taşıyacağım. Sana atayım mı?
At. Kafam.
<laughs> Hadi bununla gidelim.
Onu yemek bana ver onu.
Ne?
Bırak. Bırak onu. Oh. Uçtum az önce. Dur ben de sana atayım.
Dur sana yapabilir. Seni taşıyabilir miyim?
Yok.
Yok.
Sana atacağım. Hep sen bana attın. Nasıl bir hismiş bak. Nasıl?
Hissetmiyorum ki bile.
Çok komik değil mi bu oyun? Bu oyunu sevdin mi?
Evet, bence bununla gidelim.
Dur ya Kaan, beni bırak. O, onu besleyeceğiz. Bırak. Artık oyun oynamayı bırak. Onunla birazcık.
Elma istiyor.
Yok. Yemek istiyor. Bütün yemekleri verebilirsin.
Muz var. Muz kabuğu. Burada yok.
Ona basınca düşüyorsun. Ben ona yemek yediriyorum Kaan. Sen ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar bu önce biraz bu önce komik bir tane oyundu.
Ben yediremiyorum.
Değil mi? O önce komik bir tane oyundu bak.
Ben taşıyorum. Bu oyun güzel miymiş?
Güzelmiş.
Bak bu büyük olunca buna basıyorsun ve alıyorsun ve buna bak ağzını nasıl açtı.
Ağzını aç.
Gördün mü? Bu oyun bu kadar. Açtım. Oh! Oha! Dönüyor. Helikopter oldu, dönüyor.
Ağzını aç bakayım çocuğum.
Dur ya, ben yedireceğim. Aa! Ne oluyor ya? Ya oyun. Pu? He, buradaymış.
Şununla mı yediriyorduk?
Hayır, o da. Etkileşime bas. Ama yerinde durmuyor. <laughs> Yerinde durmuyor. Bu oyun çok komik ya. He tamam, yıka onu. Bırak yemeği. Ah! Ne oldu Pu?
Yere attım.
He. Tamam.
Ee, böyle mi oyun?
Evet, bunu besleyeceksin biraz sonra. Hı, korku.
Su tabancası alamadım.
Biraz sonra korku oyununa dönüşecek ama şimdi bildiğin komiklik oyunu. Değil mi? Aa, kaçıyor. Kaçıyor ya.
Onu yıkıyorum.
He tamam. Dur dur. Yıka yıka onu.
Yıkandı mı?
Yıka.
İyice yıkandı mı?
Yıkanmadı yıkanmadı. Hala sabun var. Tamam. Şu arkasını da yıka. <laughs> Tamam.
Şimdi çok komik ya.
Ya kan bırak onu.
Tuvalete oturtturalım.
Ya dur ya.
Tuvaleti gelmiştir, dur.
Dur, tuvaleti gelmedi. İlaç lazım ona. İlaç. Ne yaptık? Yıka onu.
Ya, tuvalet, tuvaletin köpüğü.
Ne oluyor ya? Abi bu oyun bu kadar komik olacağını bilmiyordum. Heh, yedi. Bu oyun bu kadar komik olacağını bilmiyordum. Ya yıkama artık.
E, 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 e.
Yıkanmıyor ki artık. Düşelim. Pu. Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Pu. Bunun adı Pu.
Hmm.
Arkadaşlar bu çok komikmiş bu oyun değil mi?
Sürekli giri.
Evet. Bak bunu top gibi oynayacağım. Hadi sen kendin topsun zaten. Fırlat.
Niye top top var üstünde?
Çünkü top oynamak istiyor. <laughs> Dur ya.
Kaan birazcık.
O.
Birazcık. Biraz.
Ben biraz düşmek istiyorum.
Ne yaptın ya? Kemiklerini kırdın. Şu po'yu şöyle atalım. Alma eline sakın. Fırlat onu.
Fırlatmayacağım.
Fırlat ya.
Evet, fırlattım o zaman. Aldım, fırlattım.
Ya, ya Kaan yapma. Onu buraya getir.
Aldım, fırlattım.
Küserim bak Kaan yap.
E, top oynamak istiyor.
Getir. <laughs> Evet zaten.
Al.
Hep sen aldın. Ama bu oyun bu kadar komikmiş. Aa kaka var.
Ben arabaya bineceğim. Vın vın. Vın vın.
Oha burada lazer tabancası var.
Sen ne aldın eline?
Bir şey almadım.
Bak.
Birazcık işlerini yaparım. Oyunu bit. Oha.
Oha.
Bu oyun çok güzelmiş. Artık hep bu oyun.
Kaka alabiliyor muyuz?
Hayır ona o, olsun dokununca osuruk sesi çıkıyor.
Dur dokunalım mı?
Biri altına sıçmış. He tamam. Tamam. Bunu, bunu şimdi uyutacağız.
İyi geceler sana.
Pu pu bu. Daha adını
Geceler sana pupu.
Pu pu. Uyuyalım.
Biz de uyuduk.
Kapıda kim var kontrol edelim.
Ben biraz korkmaya başladım.
Yok merak etme korkunç bir şey değil. Bak.
Hadi yemek yedirelim.
Bu, ama bu daha komik değil mi?
Evet. Bu daha komik ve tatlı.
Bu tatsız. Ya bırak şunu.
Ev mutfak nerede?
Bir misafire böyle mi? Gel mutfak şurada.
Mutfağa
Ben yedim.
misafire attım.
Da ne yaptım misafire? Dur yedireyim. Ağzını nasıl açıyor? Yiğit beni davet ediyor. Katılma ya. Değil mi? Videodayız. Yedir şunu arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videodayız. Kaan unuttun mu?
Aa, evet. Arkadaşlar böyle buzluktakileri hepsini yemeyin.
Bu ne ya? Dur ya Pu'yu da besleyelim. Pu'yu da besleyelim.
Elmaya pu vereceğim.
Pu nerede? Pu nerede?
Pu uyuyordu.
He tamam Pu buradaydı. Pu'yu alalım.
Pu acıkmış. Şu elmayı.
Pu da... Aa ne yapıyor? Aa, düştü az önce.
Aa, bir tane kaldı onun.
Ağzını şapırdatma Pu. Değil mi? Hı. Bu daha büyük.
Buzluktakiler.
Aa, bitti ne yapacağız? Aa! Aa! Aa, gördün mü beni? Pu'nun üstündeyim.
<laughs>
Pu!
Aa, oyun oynuyorlar.
Biraz sonra Pu onu yiyecek.
Niye?
İşte kıskanıyor. Sen Pu'ya verelim biraz.
Ben şunu...
Pu bayağı büyümüş. Değil mi?
Dur, niye açtım?
Pu.
Vereceğimi.
Pu. Pu ne yapıyorsun ya?
Bu? Bu ne yapıyorsun ya?
Niye istemiyor?
Ben şunu vereceğim.
Onu alamıyorsun. O içeceği, o içeceği alamıyorsun.
Hı. Seni
Markete gidelim gelin. Markete gidiyorum ben.
Sen git, ben çocuklara bakacağım.
He?
Korkunç mu?
İşte yedi. İşte yedi.
Pu?
Pu ni? Pu'yu yatır.
Pu ne yapıyorsun sen?
Pu niye arkadaşını yedi?
Bir daha sana yemek falan yok.
Evet. Uyandık.
Nerede? Nerede?
Bak bak çıkmış. Bak yüzüne bak yüzüne.
Ne kadar kirlenmişsin Pu.
Hayır kirlenmemiş. Canavara dönüşmüş.
Canavar. Ya canavar mı?
Rafın arkasına soruştur.
Pu ne yaptın sen böyle bak.
Ben yapıyorum gel. Burada gizli geçit var.
Hı.
Niye açılmıyor ya? Ya açıl. Ya açıl. Kan çekil. Aha rafın üstüne çıktım. Ne ne oluyor?
Pu sana yazıklar olsun. Hı.
<laughs> Ne oldu ya bu ya? Ya bu niye?
Kardeşini yedi. Şimdi kağıdı atacağım üstüne.
Ya bu ne? Bu nasıl açılıyor?
Hı. Bir daha böyle şeyler yapma oğlum.
Oğlum anlamaz bak seni yer. Kızdırma Pu'yu.
Ben biraz televizyon izleyeceğim.
Oğlum ya şu oyunu bitirmiyor.
Açılmayan televizyon izleyeceğim.
Ya bu niye açılmıyor? Kan çekil ya. Bu oyun bozuldu mu?
Ya yan tarafta bir şey var.
Ne? Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bu nasıl yapılıyor ya?
video süresi mi bitti?
Ya bitmedi. on iki dakika olmuş.
E, kemiğim kırıldı. Aa, bu ne? Elma mı aldın?
Evet elma aldım bakkaldan.
Hadi elmalar, elmaları yedirelim, belki iyileşir.
Yok. Ya Kaan sen şu rafı açmayı niye demlemiyorsun? Çekil. Kaan çekil.
E, bir yap diyorsun, bir yapma diyorsun.
Ne oluyor ya? Oğlum bozuldu mu oyun bozuldu? Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna gelen bay bay.
Bu nasıl olacak ya?
Biz biz birazcık internetten bakalım. Değil mi? Bay bay.